Bana kızdın mı?
Sana değil, kendime kızıyorum. İş bu noktaya gelmemeliydi.
E, yarın seçimler var değil mi?
Evet, ertesi gün de başkan seçilen dayanır kapımıza, görürsün.
Kaçarım ben de.
Bu kasabadan tayinimi isteyeceğim. Gittiğimiz yerde evleniriz.
Ah, bir tanem canım!
Yapma yavrum, yapma! Etraftan gören olacak.
Evimize gidelim babacığım.
Oyumu kullandım, vicdanım rahatladı.
Affedersiniz, sizce bu seçimleri kim kazanacak?
Biz kazanacağız elbette, neden soruyor?
Oyunuzu kime verdiniz efendim?
Kasabamız için en hayırlı aday kim ise ona verdim.
Sizce kim bu aday?
Belediye başkanlığını kazanacak aday kimse o. <laughs> Başka soru soracak olan var mı? Akşama kadar işimiz çok, sandık sandık dolaşacağız. Çok teşekkür ederim. Çok.
Bismillahirrahmanirrahim. Basit bir vatandaş olaraktan vazifemi yapmış bulunuyorum. Vatana, millete hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Affedersiniz efendim, oyunuzu kime kullandınız?
İbadetle siyasete karışılmaz. Onu Allah bilir. Başka?
Bu seçimlerden ne bekliyorsunuz?
otuz otuz beş belediye başkanlığı bekliyoruz.
Ama bir tane seçilecek efendim.
Öyle mi? <laughs> Bir tane seçilecekse, onu da evvel Allah'ın izniyle biz kazanacağız.
kırk iki hasip, seksen dokuz nasip. Arkamdan geliyor alçak ama Vecdi iki yüz kırk beş. Buyurun ya, ya.
Gel. Buyurun.
Allah, Vecdi gene başta. Ulan sanki peryanı o alacak diyor. Bu iş burada biter. Vecdi kazandı. Buyurun. Kasabamız için hayırlı olsun. Biz kendi işimize bakalım.
Buyurun.
Bu alacağız mı birader?
Hı? Bu ne ya? Arkadaşlar, anlaşıldı. Allah'ın inayetiyle biz bu seçimleri kaybetmiş bulunuyoruz. <laughs> Kaybettik. Kaybettik ama nasibe de nasip olmadı başkanlık. Biz kendi işimize bakalım. <laughs>
Bana bak, sen burada bekleyeceksin, döndü bir şey olursa ıslık çalarsın, tamam mı?
E, ya kız kaçmam derse?
Ulan kızın gönlü zaten bende be eşek. <laughs> Yürüyün. Tut. Omuz verin bana.
Tamam, tamam.
Ah kahretsin ulan! Hayatımda hiç mi insan taşımadım be? Dur, dur korkma canım, korkma benim bir tanem, canımın içi. Dur, dur, heh. Kıpırdama lan! Eller yukarı! Tövbe, kötü bir niyetimiz yoktur.
Hmm, bizden önce geldin demek. Alçak, namussuz, ırz düşmanı!
Ha, sen misin lan Hasip? Hay Allah, ödümü patlattın.
Benim ya it oğlusu, bırak lan kızı!
Yo, öyle beleş yok. Önce gelen götürür.
Bu işin sırası mı olurmuş? İkimiz de kaybettik reisliği.
Bana bak, bir karara bağlayalım şu işi. Yakalanırsak rezil olacağız kasabalılara.
Yazı tura atalım mı?
Hile yapmak yok ama.
Yok, söyle.
Benden yazı.
Benden tura. Tura. <laughs> Çek, çek, tamam. Bu iş bu kadar. Çek, hakkına razı ol. Arkamdan bir namussuz da gitme bak.
Ama göz göre göre Perihan'ı kaçırdık be.
Aman! Bu ne lan? Lan bu kim? Allah belanı versin.
Bayram çavuş.
Bayram çavuğu.
Sen ne arıyorsun lan burada?
Perihan nerede lan?
Kaymakam Bey Perihan Hanım'ı şöyle götürdü. Beni de buraya bekçi bıraktı.
Durun işte. Nasibinizi Hasip Beyciğim.
Aman rica ederim, siz buyurun Nasip Bey. <laughs>
Ne bileyim ya.
Bir ay sonra Sadri Bey'le Perihan evlendiler. Perihan bizimkilere birer düğün fotoğrafı yolladı. Hasiple Nasip de hali kız bulup aldılar. Böylece şimdilik onlar erdi muradına, biz çıkalım kerevetine.